Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Decathlon'daki çadır modellerini paylaşacağım sizlerle. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Espark'ta Decathlon'a gittim ve orada bu çadırları gördüm. Şimdi hem fiyatlarını hem özelliklerini hem içlerinden görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü internet üzerinden bakabiliyorsunuz ama yani detayları bu şekilde görmek, çadırın kurulmuş halini görmek bence çok önemli. Çünkü ben netleşemedim bu konuda. Evet, bu oldukça büyük bir çadır arkadaşlar. Giriş kısmında gördüğünüz gibi böyle bir alan var. E, boy olarak benim boyumu, yani bir altmış beş boyum var. Boyumun on on beş santim üstüydü diyeyim. Çok rahat hareket edebiliyorsunuz. Yatak alanı bu şekilde. Önünde sinekliği var, fermuarı var. Onu çekip rahatça e, kullanım alanı elde edebilirsiniz. yirmi üç bine yakın bir fiyatı vardı. Evet, bu çadırda X Large diye geçiyor. E, Black Fresh olarak geçen çadırlardan. Bu çadırların özelliği içerinin gündüz de olsa, işte görüyorsunuz şu an A V M spotların altında kapkaranlık oluyor ve kesintisiz bir uyku deneyimi sağlıyor sizlere. Bu onun bir küçüğü olan dört bin doksan T L fiyatı var. Bu X Large değil. Az önce gösterdiğim X Large diye geçiyordu. Bu X Large olmayan arkadaşlar. Evet, burada da tek kişilik olanı var. Bu çadırda e, yani iki kişilik diye aslında geçiyor. E, sığar mı? Sığar ama bence tek kişilik kullanım için daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, bunların içerisinde e, bunu da anlatayım. Bu da yine aynı şekilde, fakat bakın bunda Black Fresh yok. Zaten fark ediyorsunuz, içeride ışığı görüyorsunuz şu anda. Yani e, ortamın ışığı neyse içerideki aynen o şekilde. E, bu yanlış bilmiyorsam yine araştırın. Black Fresh olan çadırlarda ısı da önemli. Yani dışarının sıcağını içeriye almıyor. Dışarının soğuğunu içeriye almıyor. E, bu çok önemli bir detay. E, bunu öneriyorlardı. Ben araştırdığım kadarıyla bunu böyle öğrendim diyebilirim. Burada da yine e, farklı bir çadır var. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Bunda çok rahat dört kişi konaklayabilir diye düşünüyorum. Burada böyle farklı bir e, yatak ayarlamışlar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi bunun da önde böyle bir veranda gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz, masa sandalye koyabileceğiniz bir alanı var. Bunun dışında kampta bize ne lazım arkadaşlar? Kamp sandalyesi lazım. Oldukça fazla şekil, çeşit var. Görüyorsunuz fiyatları da işte yedi yüz altmış T L, bin T L, işte oturma alanı daha geniş olan, çay kahve kupa koyma alanı olan gibi. Yani bunlara göre fiyatlar da değişiyor. İşte görüyorsunuz bunun ensede yastık kısmı var. Baş tarafında fiyatı çok daha farklı. Bunlar da çadır içi böyle minimal sandalyeler. Hani boydan en azından kâr edebilmek adına çok çeşitli sandalyeler mevcut. Evet, bunlar da masalar gördüğünüz gibi kamp masaları. Hepsi çok güzel. Boyuna göre, şekline göre, yani ebatına göre, kaç kişilik olacağına göre karar verebilirsiniz. Bu yanılmıyorsam altı kişilik olarak geçiyordu. Altında öyle mini taburelerde kullanabilirsiniz. Fiyatları oldukça makul geldi bana. iki bin beş yüz T L civarı bir fiyatı vardı o masanın. Bu da bin iki yüz doksan T L.
Bunlar iki kişilik, üç kişilik idare edebilecek masalar. E, malzemeleri benim hoşuma gitti. Hani birebir dokundum, baktım. Çok da güzel taşınabilir. Evet, bunlar da şişme yataklar arkadaşlar. Burada gördüğünüz şey e, yaması bunun. Şişme yatak bunlar. Çeşitleri var. İşte dışı böyle parlak olan, daha böyle plastiğimsi olan var. Kumaş gibi olanı var. Bunları bu ayak pompasıyla şişiriyorsunuz. Bunun da üç yüz doksan T L bir fiyatı var. E, kolay olduğunu söyledi satıcı şişirmenin. Ben de çok zorlanılacağına inanmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradan çıkarken de bir tane böyle e, yine bir e, video çekmek istedim açıkçası. Hızlı bir böyle geçiş. Hani yan yana görün, ona göre kıyaslayın. Baş, video başında dediğim gibi arkadaşlar, internette bu şekilde detaylı göremiyorsunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.